Los Angeles'ta bir günümü beraber geçiriyoruz. Güne öncelikle köpeğimle beraber sahile inerek başladık. Daha sonra köpeğimi eve bırakıp apartmandaki gym'e indim. 45 dakikalık bir workout yaptım. Workout'tan sonra 10 dakikalık bir saunaya girdim. Bu çok faydalı oluyor. Sonra birazcık yüzdüm. Daha sonra arkadaşlarımla beraber bir Meksika restoranına gittik. Burası evime çok yakın ve benim en sevdiğim yer burada. Yemekleri çok lezzetli, sahile yakın ve evime yürüyerek gidip gelebiliyorum buraya gelince. Uyandığımda kahvaltı yapmamıştım. Buraya gelince bir fish taco ve spicy margarita söyledim. Burada Meksika yemeklerini Türk yemeklerinden daha çok beğeniyorum. Çünkü Türk yemeklerini gerçekten güzel yapamıyorlar. Daha sonra buradan kalkıp başka bir yere daha gittik. Orada yine spicy margarita söyledim. Şöyle Venice Beach Pier oluyor burası. Buranın da manzarasını seviyorum ama burası çok kalabalık ve gürültülüydü. Herkes çok konuşuyordu. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yorum bırakabilirsiniz.